GreenCard başvuruları başladı. Herkes bir şeyler söyledi. Ben de sizi iki konuda uyarmak istiyorum. Birincisi insanlar. Sosyal medyada paylaşılan bilgilerin maalesef bir doğruluk kontrol mekanizması yok. Bu yüzden eğer siz kendiniz o bilginin doğruluğunu asıl olması gereken yerlerden araştırmıyorsanız maalesef yanlış bir şekilde başvuru yapıp başvurunuzu tehlikeye atabilirsiniz. bin iki yüze bin iki yüz piksele kadar olabilecek fotoğraflarla başvuru yapabileceğinizi paylaşan hesap gördüm ve çok şaşırdım. İkincisi şirketler. Daha GreenCard çıkmadan, GreenCard çıkarsa size uçak bileti alacağını, mülakat sürecinde yardım edeceğini, kalacak yer ayarlayacağını, ki çok güzel yerler olmayacak bunlar, ya da hizmet sektöründe iş ayarlayacağını söyleyen şirketler sizden önden altı bin, on bin gibi korkunç rakamlar alıyorlar. Ne yaparak? Umutlarınızı sömürerek. Bırakın çıksın, çıktıktan sonra bunları yapamayacaksanız zaten danışmanlık alırsınız. Ama önemli olan şey önce bir çıkması. Çünkü çıkma oranı zaten çok düşük. Herkese çıkmıyor. iki bin yirmi GreenCard talihlisi olarak ve her işlemi kendisi yapmış bir insan olarak size bunu söylemek istedim. Kendinize iyi bakın, bol şanslar.